Vallahi ne yapın ne edin korkutun gözlerini. Ödetmeyin bana o parayı.
Tamam, bir konuşayım da.
Boşanmak için pazarlık konusu edin.
Bana bırakın siz.
Bekliyorum ben burada.
İyi günler.
Satış işlemlerini gerçekleştirir. Evin sahibi Bey. İyi günler. İyi günler.
Ne oluyor?
Evi satmışlar Ferhunde Hanım.
Kim diyor?
Bu bey almış evi.
Merhaba. Ben Mithat Kara.
Siz bu evi almışsınız.
Evet. İlgileniyorsanız geç kaldınız.
Ferhunde bile o evin bizim için sadece dört duvar olmadığını biliyordu. Ali Rıza Bey'in evi, doğduğu ev, onun aile albümüydü. Babam şimdi başka çatılar altında albümüne yer arıyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.